İstanbul'un kuzeyini birbirine bağlayacak iki yüz kırk milyar liralık InRail demiryolu projesi için halkın katılım toplantısı düzenlenecek. Proje, Çayırova'dan başlayarak İstanbul'un Çatalca, Arnavutköy, Eyüp Sultan, Sarıyer, Beykoz gibi ilçelerini kapsayacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından açıklanan ÇED raporuna göre proje yüz yirmi yedi kilometrelik demiryolu hattı inşa edilmesini öngörüyor. Hatta saatte yüz altmış kilometre hızla yolcu ve saatte yüz yirmi kilometre hızla yük trenleri çalışacak. Proje Sabiha Gökçen ve İstanbul Havalimanlarına da doğrudan bağlantı sağlayarak lojistiği ve kentsel hareketliliği arttırmayı amaçlıyor. iki bin otuza kadar tamamlanması hedeflenen projede inşaat aşamasında iki bin, işletme aşamasında ise yetmiş beş kişiye istihdam sağlanacak. Halkın görüşlerinin alınacağı katılım toplantısı on dört Kasım'da saat on otuzda Çayırova Profesör Doktor Necmettin Erbakan Kültür Merkezi'nde yapılacak.